Piyasada gördüğünüz klasik panel eğitim vermedik. Adım adım uygulamalı eğitim yaptık. A'dan Z'ye, sıfırdan ileri seviyeye kadar her şeyi adım adım gösterdik. Bir şirket kurduk. Şirket için ürün tasarladık ve bu ürünün sıfırdan satış kısmına kadar olan ki yolculukta tüm reklamları adım adım gösterdik. Gerçek bütçe harcadık. Bütçelendirmeyi, reklam yazarlığı, görsel ve video kısımlarını hepsini adım adım gösterdik. Sistem kurulumu, pazarlamanın teori tarafı, pazarlamanın uygulamalı tarafını adım adım gösterdik. Reklamın başında nasıl bütçe harcanır? Reklam ölçeklenirken hangi bütçelere çıkılmalı? Reklamları hangi sıralamayla kullanılması gerektiğini adım adım ilk günden 90 güne kadar gösterdik. Yani bu eğitimi alın, şirketinize birebir uygulayın, sonuçları çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Yeter ki sizin şirketiniz olsun, ekibiniz olsun, bütçeniz olsun, iyi de bir ürününüz varsa bu eğitimdeki içerikleri birebir uyguladığınız zaman değişime zaten tanık olacaksınız. Eğitim hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız web sitemizi inceleyip bizimle WhatsApp hattımız üzerinden destek ekibimizle her zaman iletişime geçebilirsiniz.